Ee, başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi, sizi herkes tanıyor ama e, biz, yabancı olanlar için bize kısaca özgeçmişinizi gerek sanat dalında, gerek yazarlık dalında, gerek spor dalında, bürokraside ve yurt dışı hizmetlerinizden bahsederek bizi aydınlatabilirseniz seviniriz efendim. Buyurun efendim.
Sevgili Ömer Hocam, bir boksör olarak sen de beni bir hayli iyi tanıdığını düşünüyorum. Çünkü aynı dönemlerde, benim yöneticilik yaptığım dönemlerde sen de boks yapıyordun. Hatırlarım torbaları patlattığını.
<laughs>
<laughs> Aynaların kıskandığını da hatırlarım.
Tabii.
Çok güzel günler geçti. Şimdi e,
Başkanım, ben burada sizin bir lafınızı kesmek istiyorum. Tabii bizim boks hayatımız sadece gelip gitmekten ibaret ama bizler yarım asırdır sizleri tanımanın şerefini e, taşıyoruz. Yoksa ne sporculuğumuz ne hakemliğimiz kale alınacak bir seviyede değil. Onu da ben belirteyim ama e, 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 en büyük en büyük karımız efendim sizin gibi müstesna bir şahsiyeti tanımak.
estağfurullah, gayet güzeldi. Önemli olan o.
Yani ben de burada lafa girmiş oldum. Şunu ifade etmek isterim. Yani e, spor sayfalarında Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, e, efendime söyleyeyim, e, Fenerbahçe'nin haberlerinin sizin resimlerinizin altında yayınlandığı yılları biz biliyoruz. Yani sekiz sütun tam sayfa boy resimlerinizin gazetelerde çıktığı günleri yaşamış bir insan olarak biz de bunları biliyoruz. Buyurun efendim, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylediniz.
Rica ederim. Rica ederim efendim.
Ee, o dönemde gerçekten de e, görüştüğüm, tanıştığım ya da rastladığım arkadaşlarım hep bunları söylüyorlar. Ee, çok güzel günler geçmiş. Düşünüyorum da kimseyi fazla incitmemişim. Şimdi ben de e, ilk olarak tabii ki diğer sporcular gibi bin dokuz yüz elli beş yılında bir ortaokul talebesiyken boksa başladım.
Evet efendim.
Daha sonraki yıllarda aktif, milli takıma seçildim. Aktif sporculuk dönemini bıraktıktan sonra da Ankara bölgesinin boks antrenörü, boks hakemi, Ankara İl Boks Temsilciliği, Boks Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Genel Sekreteri ve Türkiye Boks Federasyonu Başkanı olarak. Ayrıca Avrupa Boks Birliği Yönetim Kurulu üyesi olarak Türk boksuna aralıksız yirmi yedi yıl her kademesinde hizmet verdim.
Evet. Maşallah başkanım. Maşallah başkanım.
Sualinizde Cidde'den bahsettiniz.
Evet efendim. Bu, bu sizin o yurt dışındaki hizmetlerinizi de biz oradaki arkadaşlarımızdan filan biliyoruz.
Evet,
Ee, Cidde'deki hayatınızdan da bize kısaca söz ederseniz efendim. Bir de ona e, geçmeden oradaki bu hem çalışırken hem de e, yaptığınız ümreler, haclar Allah kabul etsin e, hepsini e, ve oradaki e, çalıştığınız sektör hususunda da bize bilgiler verirseniz efendim. Buyurun efendim.
teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Ben bin dokuz yüz seksende gerektiği için Boks Federasyonu Başkanlığından ayrılınca Çimento Sanayi Genel Müdürlüğü'nde göreve başladım. Çimento Sanayi Genel Müdürü emekli olduktan sonra Almanların kurduğu Cidde Çimento Fabrikası'nın işletmesini aldı.
Evet efendim. Evet efendim.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen üç yılında Türkiye'den oraya üç yüz yirmi insan gitti. Müdürü, mühendisi, aşçısı, işçisiyle.
Evet. üç yüz yirmi kişi.
Bu grubun içinde ben de güvenlik sorumlusu, güvenlik amiri olarak bulunuyordum.
Evet efendim.
Ayrıca da spor, spor sorumlusuydum. Fabrikanın hem güvenlik müdürü hem spor sorumlusuydum. Orada futbol, voleybol, e, tenis maçları yapıyorduk biz fabrikada. Bir dönemde voleybol takımını ben çalıştırdım. Ve katıldığımız turnuvada da hiç mağlup olmadan bin dokuz yüz seksen hiç mağlup olmadan şampiyon olduk.
Evet. Evet efendim.
Bunu e, Türk basını da bir hayli yer verdi bu konuya. Ayrıca Beyt-i Şebap, Gençlerin Evi diye bir boks takımı var Cidde'nin. O boks takımını da ben çalıştırdım bir sezon.
Evet. Evet. Evet.
Daha sonra Beyt, Beyt-i Şebap, Beyt-i Şebap, Gençlerin Evi.
Beytüşşebap. Evet. Beytüşşebap. Beytüşşebap. Evet. Evet.
Evet, Arapçasını sen de biliyorsun.
Evet. Ee, Sizin kadar olmasa da <laughs> biraz biraz var başkanım.
<laughs> Estağfurullah.
Çok az.
Şimdi bu vesileyle böyle bir boks şeyimi orada da devam etti.
Evet.
Cidde'de de devam etti. Hatta benim geleceğim yılda bin dokuz yüz doksanda döndüm. yedi sene kaldım Cidde'de. doksanda döndüm. O zaman bir teklif aldım. Ee, Bizim milli tak, boks milli takımımızı çalıştırır mısın teklifini aldım. Ama ben bütün hazırlıklarımı toplamıştım. Tabii biraz da vatan hasreti, çok sene, yedi sene az zaman değil.
Evet. Evet.
Ee, kabul edemedim. Yoksa onlar çok istediler.
Evet. Evet.
Ben onların milli takımını da, boks milli takımını da çalıştırmam.
Evet.
Bu yedi sene içinde Allah nasip etti. Üç defa hac yaptım.
Allah kabul etsin efendim.
Amin.
Allah kabul etsin.
sekiz on defa da ümre yaptım.
Maşallah efendim.
Sayısını bilmiyorum.
Ne güzel.
Çok şükür.
Maşallah. Çok şükür, çok şükür.
Bu geçmişte de aslında ciddiye gitmeden önce de çok şükür inançlarım yerindeydi.
Onu hepimiz biliyoruz başkanım.
Evet, şimdi de aynı inançlarım devam ediyor.
Evet. Evet.
Ee, İslamiyet'e sevgim, saygım var.
Hamdolsun, hamdolsun efendim.
Evet, e, bunu
Başkanım ben burada e, müsaade ederseniz e, e, bir şeye daha vurgu yapmak istiyorum. Bu sizin dönemiz, döneminizde ve, ve günümüz arasında bir kıyas yapıyoruz biz bütün dostlarla, sizi tanıyan arkadaşlarla.
buyurun.
Yani sizi tanıyan arkadaşlardan bazıları bunların dünya şampiyonu, bazıları Avrupa şampiyonu, bazıları Balkan şampiyonu, hep şu konuşuluyor. Şimdi daha geçenlerde yeni bir şampiyona yapıldı. Mesela biz bir mikrofon uzatsak, bu şampiyonada birinci olan iki kişinin ismini söyler misiniz diye, yani cevap alma şansımız, ihtimalimiz çok düşük. Ama sizin boksun başında bulunduğunuz yıllarla ilgili şunu herkes söylüyor. Yani maçlara girişin paralı olmasına rağmen, ki ücret de şöyle, siz de biraz önce ifade ettiniz.
on lira.
Ee, en lüks sinema iki buçuk lirayken boks maçına girmek on liraydı. Buna rağmen spor saraylarının kapıları kırılıyordu. Bu heyecan nedir efendim? Bir de mesela herkes şunu sayıyor. Yani kırk sekizden ağıra kadar bütün e, birinci olan insanların isimlerini halen bizim yaş grubu sayabiliyor. Bunun e, buradaki ruh nedir? Bu heyecan nereden geliyordu başkanım? Bunu izah etmek mümkün mü acaba?
Doğrusunu isterseniz ben boksa başladığım günden beri e, bir bin dokuz yüz seksen yılında e, biraz ara verdim. O tarihe kadar hep boks aşkıyla yaşadım. Bu, bu, bu aşk bende hep hizmet aşkıydı.
Evet.
Hep daha iyi yapabileyim.
Evet. Evet.
Hatırlayacaksın, o dönemlerde sen de boks yaptın.
Evet.
Türkiye'deki bütün boksta bütün ilkleri ben yaptım.
Evet. Evet.
Türkiye'deki bütün ilkleri ben yaptım.
Evet.
Neler yaptım?
Evet.
Boksörleri üç ayrı gruba ayırdım.
Evet.
Yeni gelenler acemiler, tecrübesizler, tecrübeliler diye ezilmemeleri için bunları yaş gruplarına göre ayırdım.
Evet. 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 Evet.
Boks okulları açtım. Önce Ankara'da, sonra beş ilde daha.
Evet.
E, boks okulları on on dört yaşındaki boksörlerle ilgili.
Evet. Evet. Evet.
Bu e, kulüpler arası deplasmanlı boks liglerini hep benim dönemimde oldu bunlar.
Evet. Evet. Bir kere ben şunu net hatırlıyorum başkanım.
Şimdi
Siz teşvik mü- müsabakaları, bölge şampiyonaları, Türkiye şampiyonaları artı Türkiye şampiyonasında üstünlüğünü kesin ifade edememiş boksörler için ikinci bir şans olarak şeref kupaları düzenliyordunuz ve şunu herkes bilir, ulustan bakanlıklara kadar ellerinde pankartlarla bu işin reklamını yapan kardeşlerimiz halka bunu duyuruyordu.
evet, şeref kupaları.
Ve netice ne oluyordu? Salona giremiyorduk. Ücretli olmasına rağmen salona giremiyorduk. Yani bu çok önemli bir şey. Buyurun başkanım.
Çok güzel bir noktaya temas ettin. Gerçekten de beni çok heyecanlandırıyor. Tabii ki o günleri yaşamış, bu günleri de yaşamakta olduğum için o aradaki fark hiç kaybetmiyor bende.
Evet.
Şimdi biraz önce bahsettiğin olay mükemmel. O zaman duyurum bir kere çok fazlaydı.
Evet.
Nasıldı? Gençlik Parkı'nın kapısından havuza kadar o bo- derece almış boksörlerimizin boy resimlerini, boks resimlerini koyup altına da kim olduklarını yazıyordum.
Evet. Boy resimleri. Oh. Evet. Evet.
Ondan sonra da yine Sıhhiye'den bakanlıklara kadar beş boksör elinde pankartlarla, özellikle o büyük maçlarda, ulus, uluslararası maçta ve şey Şeref Kupası dediğimiz maçta, Şeref Kupası çok önemli bir maç.
Evet. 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 Evet.
Oraya Türkiye Şampiyonası'nda ilk üç dereceye girmiş boksörler davet ediliyordu.
Evet.
Biraz önce bahsettiğiniz gibi bir nevi Türkiye Şampiyonası'nın şeyi, revanşıydı.
Rövanş, rövanş gibiydi.
Evet, o sporcular spor kıyafetiyle elinde pankartlarla, maçı yazan pankartlarla bakanlıklara yürüyor.
Evet.
Sıhhiye'den bakanlığa, bakanlıktan karşı kaldırıma geçiyor. Bu defa da or, ulusa doğru Sıhhiye'ye kadar yürüyor.
Ulus'a doğru. Evet.
Artı ba- basın, basın bülteni yapıyorum her hafta.
Evet.
Basını bıktırıyorum.
Evet.
Çok iyi hatırlayacaksın. Basın mensupları geliyordu. Siz, siz boksörlerin bu maç yaptıkları e, salonun içine kimseyi almıyordum ayakkabıyı.
Evet.
Onlar camdan seyreden vardı.
Evet. Evet.
Gazeteci arkadaşlarımız.
Evet. Evet. Evet.
Onlar e, o kadar ilgi duydular ki ve o dönemde çok güzel şeyler yapıyorduk. Bu e, Şeref Kupası dediğimiz maçlarda sporculara çok önemli hediyeler veriyorduk.
Evet.
Dönemin Gümrük Bakanı'yla ilişkilerimi çok düzeltmiştim.
Evet.
Gümrükte müsaade edilen kalan radyo, teyp gibi telefon ve vesaire eşyaları alıp o Şeref Kupası'nda ilk üç dereceye giren sporculara dağıtıyorduk.
Evet, evet, evet.
Bunun için de bu sporcular çok şey yapıyordu.
Evet.
Çok önemli bir konu.
Evet.
Ankara bölgesinin bölge şampiyonu olan boksörlerine her ay bir lokantada öğlen yemeği yiyorlardı parasız bizim adımıza. O dönemde Sami Yavrucuk diye çok iyi bir insan, mükemmel bir, bir spor adamı vardı.
Evet.
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Allah rahmet eylesin efendim.
O o benim şey tekliflerimi tabii ki mantıklı olanlarını hiç kırmamıştır beni.
Evet, evet, evet.
Bana çok destek vermiştir. Ben tek başıma onları yapamam tabii. Bölge müdürünün şeyiyle, yardımlarıyla bu şeyleri yapıyorduk.
Evet, evet.
Şimdi Ankara şampiyonu olan boksörleri yemek veriyorduk bir lokantada. Sonra düşündüm, ya bunu sadece boksörleri besliyoruz biz.
Evet.
Bunun ailesine destek verebilsek diye. Gima'da, Ulus'ta o zaman bir tek şey vardı. Evet, Ulus'taki Gima.
Ulus'taki Kima. <laughs> Sonra Gökdelen'in altına açıldı. Kızılay'da, evet.
Sonra Kızılay'a açıldı.
Evet.
O Ulus'ta Sami Bey'e dedim ki ya sevgili müdürüm sen bana iki tane işçi bir de e, kamyonet vereceksin dedim. Ayda bir defa.
Evet.
Bu şampiyon olan boksörlerin o Gima'dan, o zaman devlet gibiydi Gima.
Evet. Evet, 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 evet.
Başka bir yer yok öyle. E, Hale Dönüş sokağın başında orada.
Evet, evet, evet.
Ve bunu bana verdi. Ben oradan bu işçilere işte bir evin ihtiyaçları olan kuru yiyecekler, peynirler, reçeller her neyse bunları aldırıyorduk. Ondan sonra bunları evlerine götürüp dağıtıyorlardı.
Allah razı olsun efendim.
Bu defa ne oldu biliyor musun Ömer Hocam?
Evet. Estağfurullah efendim.
Aileler, anneler, babalar çocukları elinden tutup salona getirmeye başladılar.
Evet, bir izdiham başladı.
Düşünebiliyor musunuz? Ya bir ailenin, ailenin belki bilmiyorum bir aylık masrafını karşılıyoruz biz.
Biliyorum başkanım. Tabii, tabii.
Nuri Eroğlu'yla e, Nuri Eroğlu'nu yakın tanıyorsun. Dünya şampiyonu olan bir kıymetli boksörümüz.
Evet, evet. Evet.
Boks camiasında da e, sohbetlerde insanlar diyor ki gelip geçmiş e, boksun en beyefendisi diyorlar Nuri Eroğlu'na.
Çok üst. Aynen öyle. Aynen öyle. Hele yeri gelmişken ben sizin sevgililerinizin de isimlerini bir zikretmek isterim.
Evet.
Müsaade ederseniz başkanım.
Estağfurullah.
Yani o sizin o bu işleri yaptığınız dönemdeki şu milli takımı hala insanlar unutmuş değil. kırk sekiz kilo Arif Doğru. Yanlış söylersem lütfen düzeltin Sayın Başkanım.
Düzeltirim.
elli bir kilo Nuri Eroğlu, elli dört kilo Kemal Sonnur, elli yedi kilo Mehmet Kumova, altmış kilo Seyfi Tatar, mekanı cennet olsun, altmış üç buçuk kilo e, Eraslan Doruk, altmış yedi kilo Celal Sandal, Allah rahmet eylesin, yetmiş bir kilo Hakkı Sözen, yetmiş beş kilo Nazif Kuran, seksen bir kilo e, e, Hasan Şekerer ve o zaman doksan bir yoktu.
Ağır siklet.
Ağır'da Gülali Özbey, e, Allah selametlik versin. <laughs> Ulan bu <laughs> tabii tabii.
Türkiye şampiyon oluyorlar.
Ve bunların iki tanesi e, dediğiniz gibi dünya şampiyonu. Gerek Kemal Hoca gerek Nuri Eroğlu. Ama Nuri Eroğlu'yla ilgili söylediklerinize katılmamak mümkün değil. Hakikaten boks camiasına gelmiş çok müstesna bir şahsiyet. Sizi ne kadar sevdiğinizde biz çok yakinen biliyoruz efendim. Çok yakinen. Buyurun başkanım, lafınızı kestim.
Şimdi estağfurullah, biliyorsunuz ben aynı zamanda araştırmacı bir yazarım.
Evet. Evet, evet, evet.
Boksta, boksta beş,
Evet. Kitaplarınız, kitaplarınızı biliyoruz. Beş kitap var.
boksta bir yazılmış, boksla yazılmış beş kitap.
Evet, iki tanesi, iki tanesi çok maruf.
Genelde,
Biri e, Türk sporunun altın eldivenleri.
evet, en son kitap.
İkincisi, ikincisi de e, sokağın, hatırlatır mısınız?
Efeleri.
Sokağın efeleri. Evet, evet.
Alkol ve madde bağımlısı çocuklar.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi e, bu o on beş tane kitap, beş tanesi spor, boks, e, genelde de on beş kitap e, yayınlandı.
Evet. Evet.
Nuri Eroğlu'yla bir gün konuştum. Ben tam iyi hatırlayamadım. Benim aklımda onlara o ye-, evlere aldığımız eşyalar ya da yemek yedikleri dönemde beş yüz lira veriyorduk diye aklımda kalmış. Nuri Eroğlu bana dedi ki hayır, sekiz yüz lira alıyorduk dedi.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bir ailenin bin dokuz yüz altmış altı yılını hatırlatıyorum.
O zaman bayağı ciddi ciddi bir rakam. Tabii.
bin dokuz yüz altmış altı yılında bir ailenin mutfağına sekiz yüz liralık yiyecek giriyor.
Ciddi bir rakam. Büyük, büyük katkı. Başkanım tekrar e, size bir sorumuz var.
O da şu, merak edilen bir husus, güncel olduğu için bunu sormak istiyorum. Önümüzdeki seçimlerde inşallah başkan olduğunuzda yapacağınız, kafanızda olan projeleri bize anlatır mısınız efendim? Buyurun efendim.
Doğrusunu isterseniz bu çok önemli. Bu yalnız benim kendi görüşlerimle birlikte inanıp güvendiğim insanlarla da görüşmelerimde bu kanaate vardım. Boksu iki açıdan ele almayı düşünüyorum. Birisi kısa vadede, diğeri uzun vadede. Kısa vadede ne yapmak gerekli? Mevcut faaliyet programını ve mevcut yapılanları iyice inceleyip gözden geçirip eksiklerini düzeltmek, e, tabii ki doğru olanlarına da devam etmek gerekiyor. Uzun vadede farklı. Uzun vadede boksun gelişimi için öncelikle boksa ekolü sokmak lazım. Boks ekolü. Yani antrenörlerde birlik ve beraberliği sağlamak lazım. Bu anlatacağım dün de böyleydi, bugün de böyle. Çünkü antrenör arkadaşlarımla konuşuyorum. Boks milli takım kamplarına davet edilen boksörler şüphesiz ki ülkenin elit boksörleridir.
Evet efendim.
Bu boks kamplarında ne olur? Performanslarını yükseltirsin sporcunun. Bu burası boks öğretmek için değil. Ama e, antrenör arkadaşlarımla konuştuğumda genelde doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden gelen boksörlerin farklı farklı e, anlayışta olduklarını söylüyorlar. Bunu öncelikle yok etmek zorundayız.
Evet.
Boksta ekol, ekol, ekol.
Ekol.
Yani antrenörlerde birliği sağlamalıyız ki sporcuda da o birliği sağlayabilelim.
Yani başkanım şöyle bir şey girebilir miyim araya? Ben kendi anlamam açısından.
Tabii, tabii.
Boks milli takımları, kampları boksun öğrenileceği mekanlar değil.
Değil.
Ah, tamam.
Oralar sporcunun performansını yükseltecek mekanlar.
Evet. Evet.
Bu, bunun için de evet, evet.
Kaynaşma.
Bunun için de antrenörlerde birlik ve beraberlik olması lazım.
Evet.
Ki boksörlerde de aynı yöntemi uygulayabilirsin. Bir, bir, bir diğer husus, e, Boks, boksa bilimsellik getirmek.
Evet.
Boksa bilimsellik getirmek ne demek? Biraz şey, şakacı bir tabir ama biz şimdi Türkiye genelinde bu, boksta değil yalnız, Türkiye genelinde e, kavun karpuz gibi sporcu seçiyoruz. Ense kulak yerindeyse pehlivan olur, boksör olur. Uzun boylu fidan gibi ise maşallah voleybolcu olur, basketçi olur diye şey yapıyoruz.
Basketçi olur. <laughs> Evet.
Ama dünya şimdi değişti, çok değişti dünya.
Evet.
Teknoloji, teknoloji koluna, bileğine takıyor aleti, senin ne spor yapacağını, genlerini ölçüyor.
Evet. Evet.
Bacağına takıyor aleti, genlerini ölçüyor.
Evet.
Yani sporcunun hangi spor dalında başarılı olacağını bilmek lazım.
Aynen öyle.
Bu, bu, bu testleri yaparak bunları şey yapmak lazım. iki bin on iki olimpiyatlarından sonra önemli bir spor camiasında önemli bir şey başlıyor. Diyorlar ki siyahlar niçin yüzemiyor, beyazlar niçin koşamıyor?
Evet. Evet.
Şimdi bunları inceliyorlar. Bu gen, bahsettiğim genlerden, te, şey, teknolojiden yola çıkarak siyahların göbek deliğinin beyazlara oranla sekiz on santim daha yukarıda olduğunu tespit ediyorlar.
Evet. Evet.
Buradan da ne anlaşılıyor? İşte boks gibi uzun mesafeler gibi koşucularda öyle tabir ediyor. Diyor ki her adımda sıfır beş saniye önce yere düşüyor diyor.
<laughs> Evet, tabii.
Yani koşarken adımları beyaz, be, siyahların beyazlardan sıfır on beş saniye daha önce yere düştüğünü söylüyor.
Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Bu da tabii onların çok daha iyi şey yapıyor.
Evet.
Tabii bu konu çok uzun. Ee, kalça insanların, siyahların, beyazların kalça durumları ortada.
Evet.
Kemik uzun, uzunlukları ortada. Buna girdik miydi bitiremeyiz şeyi.
Başkanım ben burada kısaca bir şey söyleyeceğim.
Başka bir gün
Yine sizden dinlemiştik bunu. Yani Kübalıların bu boksta ileri gitmesinin şeyi fiziki ya anatomileri.
anatomi, anatomi tabii tabii tabii.
Yani da, tabii yani kalçada kilo yok, basende kilo yok. Yani bizdeki yetmiş beş kilonun kol yapısı, omuz yapısı onların elli yedi kilosunda, elli dört kilosunda neredeyse yani. Böyle bir avantajları var. Buyurun başkanım.
Evet. Şimdi şimdi evet, iki bin on iki yılındaki olimpiyatlarda, Surinam'de olan olimpiyatlarda bir tek Siyahlardan bir tek kızcağız altın madalya kazanıyor.
Evet.
O günden bugüne kadar altın madalya kazanan yok. Tabii bunun çeşitli şeyleri de var.
Evet.
Bir tek göbek deliği ya da kemiklerinin uzunluğu, kısalığının, kalçasının büyüklüğünün, küçüklüğünün dışında. Örneğin e, o e, okuduklarımı söylüyorum. Bunları kendim şey yapmıyorum tabii. Araş Boksta en önemlilerinden biri de altyapıyı oluşturmak lazım. Altyapı çok önemli.
Evet.
Gençler, minikler diye şimdi müsabakalar var. Onları bin dokuz yüz altmış altıda ben te-, tecrübesizler, tecrübeliler, acemiler diye gruplara zaten hatırlarsın sen bunları ve yaş gruplarını ayarlamıştık. Onun için altyapıyı çok iyi oluşturmak lazım. Boksu okul müdürleriyle görüşüp okullara sokmak lazım. Orta lise, e, okullarda.
Evet. Evet.
Ünü-, üniversite, orta lise, e, öğrencilerini ve üniversite öğrencilerinin boks yapması için teşvikler, imkanlar sağlamak lazım.
Evet. Evet.
Yani, e, sporu okula sokacağım boksun. Boks okullara girecek. Boks ondan
Başkanım siz bunu siz bunu zaten bir ara yaptınız.
yaptım.
Şöyle yaptınız. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum müsaadenizle, sizin de çok sevdiğiniz bir insan olması hasebiyle.
Estağfurullah.
yetmişlerde siz liseler arası düzenlediniz. Bizim Zeki Pala e, liseler arası Türkiye şampiyonu olmuştu.
Evet.
Hatta biz şöyle Zeki'yi kızdırıyorduk. O okulun girişine Zeki'nin resmini astılar. Bizim <laughs> okul müdürümüz Zeki, Zeki Hoca'yı kızdırıyorduk.
Hı hı.
Yürümen değişti falan <laughs> diye böyle şey yapıyorduk. Bu da arada bir şey olsun. Yani siz yetmişlerde bunu fevkalade uyguladınız.
Evet.
Ben altmışlardakini pek hatırlamam ama yetmişlerdekini bizzat biliyorum.
Evet.
Buyurun başkanım, buyurun başkanım.
Evet, evet, federasyon başkanı olduğum dönemlerde.
Evet, e, evet, evet, evet başkanım.
Şimdi bunu her türlü halde okullara sokmak lazım. O yıllarda ben bunları soktum. Gazi, Gazi Lisesi'nde, Aydınlık Evler Lisesi'nde, Atatürk Lisesi'nde boks maçları yapıyorduk.
Evet, evet, evet.
Boks çalışmaları yapıyorduk. Yan maçlar yanlış söyledim. Boks çalışmaları vardı.
Evet, Hidayet Baba zamanında, Deli Veli'den önce, yani Veli Soysaltı'dan önce o vardı, evet efendim.
Bu, evet, şimdi e, okul, ha, okul müdürleriyle şey yapıyorsunuz tabii.
Evet. Evet.
Bir takım e, fikirler sunuyorlar. İşte camımız kırılırsa ne olacak? Orası temizlenince, kirlenince nasıl temizlenecek diye ufak tefek şeyleri oluyor ama bunların hepsini ben giderdim.
Evet.
Onlara destek veriyordum.
Evet.
Camınız kırılınca ben yaptıracağım, temizliğini ben temizlik firmalarına yaptıracağım gibi yaptırıyordum da.
Evet.
Bu, bunlarla bu Altyapı dediğimiz olayı oluşturmak için spor, şey, okul, okul, okul camiasını yapmak. Bir de boks okulları hatırlarsın. Boks okulları kurmuştum. on on dört yaşındaki çocuklar için.
Evet başkanım. Evet.
Birincisi Ankara'da oldu. Sonra beş ile yayıldı.
Evet. Evet.
Ee, ama bizim de şeyimiz o kadardı. Ee, Boksla ilgimiz bittiği için de çoğaltamadık bunları. Ee, bu illerde bu boksörler, boks okulunda yetişen boksörlerin birçoğu beş sene boks milli takımının yükünü taşıdılar. Bunları hatırlayacağını düşünüyorum Ömer Hocam.
Evet, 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 evet.